Patatesli kol böreği. 1 tatlı kaşık tuz. Yarım paket maya. İçi için. 3 patates. 1 soğan. 1 tutam maydanoz. 1 pırasa. 150 gram kıyma. Hazırlanışı. Karıştırma kabına 4 su bardağı unu alın. Üzerine yarım paket maya ekleyin. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar ılık su ilave ederek kulak memesi kıvamında bir hamur elde edin. Hamuru merdane ile açın. Üzerine sıvı yağ ekleyin. Hamuru tekrar açın. İç harcı için patatesleri rendeleyin ve tavaya alın. Üzerine ince kesilmiş soğanı ve ince kesilmiş bir adet pırasayı alın. En son tavaya kavrulmuş kıymayı ekle. Tuzu, karabiber ve pul biberi de ekleyin. İç harç soğuduktan sonra hamura iç harcı ekleyin. Hamuru rulo yapın. Üzerine yumurta sarısı sürün. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirin.